En çok belli olan detayları ben buraya ekledim zaten. O geri kalan detaylar tamamen gölgenin içinde kaybolmuş ve unutulmuş detaylardı. Merhaba arkadaşlar, ben Elif Akçakaya. Bugünkü videomuzda çizimlerimize nasıl doku ekleyebileceğimizi öğreneceğiz. Dokular çizimler için çok önemlidir. Dokular olmadan bir şeyin ne olduğunu anlayamayız. Ve gerçekçi bir resim çizmek istiyorsak çizimimizi en çok öne çıkaracak şey dokular olacaktır. Özellikle yetenek sınavına hazırlanan arkadaşlar için dokunun çok önemli olduğunu söylemek isterim. Kendinizi doku çalışarak geliştirebilirsiniz. Bugün doku çizimlerini ağaçlar üzerinden anlatacağım. Çünkü benim zamanında en çok çizdiğim ve bunu en çok severek yaptığım şey ağaç oldu. Özellikle lisedeyken öğle aralarında bazen çıkıp sadece çevreyi çizerdim ve bu çizimlerden bazılarını size göstermek istiyorum. Bu şekilde bir çizim defterim var. Bu da onlardan bir tanesi. Gerçekten bu dönem çok fazla çizim yapıyordum ve güzel sanatlara hazırlandığım dönemde. O yüzden bu tarz çizimlere önem gösteriyordum. Yani çiziminizi geliştirmek istiyorsanız canlı çizimlere bence öncelik vermelisiniz. Canlı çizimlerin nasıl yapılacağını, tekniklerinin ne olduğunu da ilerleyen videolarda anlatabilirim. Hatta birlikte canlı çizime bile gidebiliriz. Hepsini aman aman göstermek istemiyorum çünkü bir gün sketchbook turu da yapacağım. Ama temel olarak çizimlerim bu. Yani bu defter bazı sayfalar kopuk, bazı sayfalar yarım. Ama tamamen canlı çizimlerimin olduğu ve e, yani güzel kendimi geliştirmeye çalıştığım bir defter. Ve bence yetenek sınavları hazırlık sürecinizde hem portfolyo olması açısından hem de çizimlerinizi pratikleştirmek ve hızlandırmak açısından bir eskiz defteri tutmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, açımız biraz garip ama sizin en rahat görebileceğiniz şekilde bir açı seçtim. Ki benim de rahatlığım önemli çünkü resim çizerken ne kadar rahat olursanız o kadar rahat çizgiler kullanırsınız. Hadi başlayalım. Bir çizim örneğim var ve bu çizim örneğinden referans alarak çizeceğim. Ağacın üzerine bazı yaralar var. Belki bunu yara olarak değil de başka bir şekilde isimlendiriyorsunuzdur. Orasını emin olun bilmiyorum. Ama bunları tek tek çiziyorum. Aslında göz kararı çiziyorum. Tabii ki çok realist bir çizimde bunların birebir aynı olması gerekiyor. Ama amacımız realist bir şey değil. Sadece dokularını ve hislerini verebilmektir. Arkadaşlar yaprak veya çiçekleri renklendirmeyi düşünüyorum. O yüzden şimdi bu kısımları biraz kara kalemle tonlama yapalım. Ondan sonra yaprakları belli edip gölgelerini verelim. Ondan sonra renklendirmeye geçelim. Gördüğünüz üzere elimde esnek çizgiler var. Asla katı ve böyle Ufak ufak çizgiler yok. Elim nasıl gittiyse, gözüm nasıl şekillendirmek istiyorsa o şekilde şekillendirdim. Burada tabii ki referansımda olduğundan çok daha az yaprak ve dal var. Hatta burada şu an hiçbir yaprak veya çiçek yok. Bunların ben bu resmi sadece referans olarak, size de bir eğitim olarak yaptım. O yüzden bu kadar az dal olacak. Sadece bunları tonlamayı ve yaprak veya çiçekleri eklemeyi öğreteceğim. Ve gördüğünüz üzere ağacıma dokular ekledim. Şimdi bu dokular üzerinden tonlama yapmayı göstereceğim. Bu çizimime tonlama yapmak istiyorum ama tonlama yaparken neyle başlayacağım? Lokal tonla başlayacağım. Yani dümdüz, tek düze bir ton atacağım buraya. Hadi atalım. Kalemimi yatay tutuyorum. Evet, bu uçta kalem ama kalemimi yan tutuyorum. Evet, lokal ton sürecim bitti ve yakından bu şekilde gözüküyor. Detay ton eklerken önemli olan ışık gölgeyi kavramak ve içe göçmüş o parçaların daha koyu olduğunu bilmek. Bunları temel alarak bir tonlama yapacağız. Şimdi izlerseniz daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Öncelikle güneş şu arkadan vuruyor çizimimde. O yüzden şu ton, şu kısımdan sonrasını daha koyu yapacağım. Şimdi bakın. Şu şekilde bir ton geçtim buraya. Tabi burada daha çizimim şurada. Ve bu şekilde yaptığım ton şu an resmimi ileri attı. Tabi bunu yumuşatıyorum. Sert bir geçiş yapmama gerek yok. Evet, şimdi yakından bakalım. Diyebilirsiniz ki Elif, şu an detaylar kayboldu. Biz gölgesi olan her şeyin detaylarını görüyor muyuz? Hayır. O zaman gerçekçi yapan şey ne? Bütün detayları görmemek, ışık gölgeye güzel vermek. Aslında şu an gerçekçi bir ağaç dokusu var önümde. Çünkü her detayı görmeme gerek yoktu ve en çok belli olan detayları ben buraya ekledim zaten. O geri kalan detaylar tamamen gölgenin içinde kaybolmuş ve unutulmuş detaylardı. Şimdi buraya yapraklarımızı yerleştirelim. Yaprak yerine benim referansımda çiçekler var. Pembe çiçeklerle yapacağız. Aynı şeyi yaprak olarak yeşillerle de kullanabilirsiniz.
Through the stillness, the clouds drift high. Thoughts like breezes whisper by.
Endless waves of a calm blue sky, where dreams take wings and learn to fly.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi renklendirmeye başladım ve çiçeklere henüz geçmedim. Ama şu an bile aslında resmin nasıl bir ruh kazandığını, nasıl renklerin oturduğunu görebiliyorsunuz. Ve bence çizimi en çok öne çıkaran şey resmi nasıl tamamladığımızdır. Şimdi ise çiçekleri yapmaya başlayalım. Pembe renkleri kullanacağım için çok heyecanlıyım çünkü pembe rengini çok seviyorum. Bu rengi dağıtmaya çalışacağım. Aslında istediğim tamamen temel bir ton oluşturmak. Renkleri rastgele katıyorum. Çok tatlı arkadaşlar <laughs> yani. Çok sevdim. Şimdi suyla karıştırıp dağıtıyoruz. Hafif böyle taşırmaların da aslında güzel durduğunu fark ettim şu an ve ufak ufak taşıracağım. Bilerek şu an taşırıyorum ve bu durumdan <laughs> çok mutluyum şu an. Evet arkadaşlar, her ağaç çiziminde olduğu gibi çizerken yine kendimi kaybettim ve kendimden çok fazla şeyler resme kattım. Bu resimde onun en büyük örneğinden bir tanesi. Şuradaki dokuları <laughs> görüyorsunuz. Çok güzel olduğunu düşünüyorum bu resmin. Ve dokuları öğrenirken aslında çizimin size nasıl iyi geleceğini de öğrenmiş oldunuz bence. Eklediğiniz şeylerin acaba güzel mi olacak, kötü mü olacak, yoksa resmi bozar mıyım kaygısı olmadan bir şeyleri çizime entegre etmeyi öğrenmiş oldunuz. Bu sayede artık çizimlerinize kendinizi yansıtabileceğinizi de öğrendiğinizi düşünüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.